Bana söz verdin Firuze. Ertan'dan uzak duracağın için bana söz verdin. Baban da çıktı içeriden. Oyun bitmedi mi hala? Neyin oyunu bu?
Oyun falan yok. Ne oyunu? Benim zaten kim olduğumu biliyor artık.
Ee, niye o zaman? Neden evlendin Firuze? Bir sebebi var, değil mi? Firuze. Firuze bir sebebi var, söyle bana.
Hayır.
Ne demek hayır? Bile isteye mi evlendin? Firuze yapma. İki gün önce bana aşkım bitmedi demedin mi? Ertan'dan kurtulmak isteyen sen değil miydin ya? Ne değişti Firuze? Amacın ne? Bir amacın var belli.
Benim bir amacım yok. Ben Ertan'a aşık oldum, o kadar.
Ne, ne, ne demek aşık oldum? Buna inanacağımı mı sandın? Buna inanmıyorum.
İster inan, ister inanma. Yani bir süredir öyle yan yana olunca ben de nasıl oldu anlamadım ama aşık oldum işte.
Ha bir anda anladın ki aşık oldun, gittiniz nikaha bastınız, bu mu yani?
Evet bu ve bu kadar basit.
Buna asla inanmam Firuze. Şu an ne söylersen söyle inanmam. Dağı da delecek olsam bulacağım. Sebebini bulacağım Firuze. Duydun mu bunu?
Ayaz, Ayaz yeter. Benim bir sebebim falan yok. Sen buna niye inanmak istemiyorsun anlamıyorum ama benim sebebim yok. Babam da çıktı zaten. Ben Ertan'dan başka ne alabilirim ki? Sadece aşkını. Anla işte ya, ben Ertan'a aşık oldum, bu kadar.
Olamazsın. Hayır. Sen Ertan'a aşık olamazsın. İnanmam.
Sen ne zannediyordun? Her şey bittiğinde koşarak kollarına atlayacağımı falan mı zannediyordun?
Bana niye öyle söyledin o zaman Firuze? Aşkım bitmedi dedin. Firuze. Duvarlar üstüme üstüme geliyor demedin mi? Yalan mı?
Sen anlamıyorsun galiba. Bütün bunların hepsi o dilekçeyi bulman içindi.
Abla öldü. Ben öldürdüm.
Ben seni bir gecelik değil, bir ömür istiyorum. Bir ömür. Neden evlendin Firuze? Bir sebebi var.
Ben yalnız konuşacağım.
Firuze nerede?
Bilmiyorum. İyi misin abicim?
Hani cevabını almadın mı az önce? İzin almıyorum. Bu ameliyat olacak.
Öyle mi küçük hanım? Peki. Eğer bunu yaparsan aramızdaki bütün bağları ellerinle koparırsın. Annenden vazgeçersin, yüzümü bile görmezsin. Anladın değil mi?
Ne bu şimdi? Ha? Ben seçim yapmıyorum anne. Bir karar aldım, onu uyguluyorum. Karşılığında bedeller yaratan sensin. Bu ameliyat olacak. Nasıl istersen. Sen seçimini yap, ben hepsini uyarım.
Çok pişman olacaksın. Çok.
Öyle mi?
Neredeydin?
Buradayım. Ne yaptı Berrak? Vazgeçti mi?